E, kent planlaması sanayileşme ve e, kentleşmenin getirdiği sorunları e, ve insanların bu yerleşim birimlerinde daha mutlu, daha güvenli, e, daha sağlıklı yaşamasını e, sağlamayı amaçlayan, e, bilimsel yöntemlere dayanan ve bunları projelendiren e, bir araç. E, Etkin bir kent planlaması sadece bugünü planlamakla değil, geleceği planlamakla gerçekleşiyor. Geleceği planlamak derken yirmi yıllık projeksiyonlarda kent planlaması yapıyoruz. Kentler canlı, dinamik organizmalar. Dolayısıyla her canlı gibi kentler de günün koşullarına ayak uydurmak zorunda. Kentleri biz de bu doğrultuda planlamayı amaçlıyoruz. Günün şartları neyse sadece ona göre değil de gelecek projeksiyonlarını dikkate alarak planlama yapmak durumundayız. Şehir plancıları olarak biz kalkınmayı sadece ekonomik büyüme olarak görmüyoruz. Kalkınma aynı zamanda sosyokültürel olarak da büyümek. Bunun için de yasallaşmak, yani fiziksel varlığı sistem içine çekip planlı yaşama geçirmek gerekir. Bunun araçları da etkin kent planlaması ve kentsel dönüşüm projeleridir. Kentsel dönüşüm devletin bir politika belirlemesi ve kente kimlik vermesi, o kimliğe ulaşmak için de geçen süreci planlaması ve bir sistem kurmasıdır. Bu konuda en önemli görev şehir plancılarına ve şehir yöneticilerine düşmektedir.